Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı rank shelly var. Onu sizinle birlikte Allah nasip eder yapacağım. Hemen savaş günlüğümü göstereceğim arkadaşlar. Sabahtan beri oy- oynuyorum. Anam internete bak. İnternet. İnternet. İnternet sıkıntı diye orada geçeceğim. Bu odadayım arkadaşlar. Belki bu odada internet çeker. Evet, çok altı dişin altısı da çekiyor. Şimdi savaş günlüğümü göstereceğim. Böyle savaş günlüğü. Bunu boş verin. Bunu da görmeyin. Bunu da görmeyin. Bunu da görmeyin. Bunlar savaş günlüğüm işte. Şimdi onu yirmi yedi yapacağız. Yeni etkinlikle. Mağara arasında pusacağız arkadaşlar ya da adamlara dalacağız. Şimdi hemen maça geçelim. Oy, bun Y T öldün çık diye birisi var. Kim o kim? Aynen. Ana. Tamam, değmedim, değmedim, değmedim. Kaç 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 kaç. Aksesuar toplamasın bir de, hayır. Bir de toplamasın alırım. Tamam. Kıralım arkadaşlar. Bir tane karakterleri kurtarabilirim ama. Hemen bekleyin burada. Kardeşim gelirse kesin görüntüyü keseceğim. Aha. Daha bak lan. Altıncılığı garantiledik. Sessiz olacağım. İşte Gale var. Hangi yıldız gücünü kullandığını bilmiyorum. Gel bakayım. Ana o onu da oynamıyor. Sıçtık. Sıçtık. Tek kelimeyle sıçtık. Ana kit var. Üstüme atlarsa hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yok. Şu iki alabilir miyim? Oha, dördüncüyü garantiledik. Ben ne seviniyorum. Üstüme atlarsa gebertirim. Lan nereye gidiyorsun? Ayar bende değil bu arada. Oh, tamam. Ondan oyalasın, ben de gideceğim onu. Tık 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 tık. <laughs> Ulti. Kit hayır. Can dondurma seans. Kit öldür. Oy. Hayır ya. Üçüncü olduk.
beş artı on beş yedi sekiz yüz elli iki yaptım. Hayırlı uğurlu olsun deyin. Shelly yüz yirmi yedi. Bu da Ems. Onda yirmi beş videosu gelebilir her an. Bunun yirmi otuz videosu da gelebilir. Bay bay. Video beş dakikaya geliyor.